Ne şıktır.
Şıktır. Şıktır zaten, onların kıymeti var. Zaten onların şansı var.
Kadriye ne söyleniyorsun yine? Hoş geldin evime. Bak sana neler hazırladım neler, bir sürü kahvaltılık hazırladım. <laughs> Yapma canım.
Dilini koparacağım seni. İnsan böyle oraya fırlatıyor. Ne fırlat?
Ulan Kadir o kız mı ulan? Evde de öyle yapıyor.
Hayvandır. Ben oraya eve götürüm gene onun etini koparayım. Evde ne yapıyor?
Kado evde sen de öyle yapsan, atsan altına böyle tüh yapsan.
Yemin ederim insan bunlarla kahvaltılara gitmez Meltem Hanım.
Ben şok oldum şu anda Kadriye. Sen de mi böyle?
Şok, ben de şok oldum Meltem Hanım. Ben öyle yapıyorum he. Haram olsun size. Bırak artık biraz nefes al.
Ulan oğlum biz burada ne yiyeceğiz oğlum?
Önünde.
Her şey oğlum tahlil kabındadır oğlum, ne yiyeceğiz burada?
E böyle iyiler ne bileyim.
La kalk gidelim gavur evde.
Böyle zengin olmuşlar ha. Böyle böyle zengin oldular. Tabağım.
Ay Kadriye ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Ben size çayları koyayım en iyisi. Dur geliyorum ben. Hadi siz biraz oyalanın.
Sen git çayları koy.
Ulan oğlum. Ulan oğlum yanında bir şey getirmedin.
Böylelerinin kıymeti var.
Yanında bir şey getirmedin oğlum, ne yiyeceğiz biz? Ulan oğlum börek mörek getir, bu karı bize ne yedirecek?
Getirdim ben. Dur. Bir tane bıraktın sen. Böylelerin kıymeti var Abdullah Bey.
Ya.
Kado size yemek yapsın.
Anne çabuk gelecek gelecek.
Kado size yemek yapsın.
Meltem Hanım masa çok güzel olmuş, sağ ol.
Hadi.
Ay afiyet olsun.
Zıkkım olmuş. Ya, al sana da al, biraz karnın doysun Meltem yaptı.
Hele ver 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 yiyeyim ya.
Öyle
Her şeyi tahlil kabına koymuş ya.
Böyle kendilerine ev yapıyor. Abi böyle zengin olmuşlar. Meltem Hanım sarı kola var mı?
Anlamadım Kadriye, ne var mı diye soruyorsun.
Sarı kola.
Ya iyi kola ha, bu kariyer kahvaltıda içmezse doymuyor ha.
Ay
Ya benim değil çocuğa, ben içmesem de olur.
Kadriye yanlış mı anladım? Kahvaltıda herhalde kola, fanta falan bir şeyler söylüyorsun ama içmeyeceksin değil mi?
Çocuk istedi. Çocuğa vereceğiz.
Vallahi Meltem Hanım her kahvaltıda bu karı içiyor ya. 1 litre içiyor ya.
Sana. Çabuk ye görmesin. Çabuk önümüzdekini. Hadi ben bilirim buraya gelsek aç kalacağız. Bu Meltem Hanım tabak alabilir miyiz?
Tabii hemen getiriyorum.
Tabak nerede? Tabak yoktur burada.
Tabaklar orada, görmüyor musun? Bak ahşap şeyler var önünüzde.
Abdullah Bey gözleri Ulan o tabaktır ha.
Ay ısırma çocuğum onu, ısırma lütfen.
Ulan bu nedir ya, Survivor'da yemek yiyor ulan.
Tabaktır la.
<laughs>
Abdullah Bey görürsen de gel. Bak böyle zengin oldular ha. A beleleri ev kuru, beleleri kıymet görü, beleleri şey görü.
Ya öyle bırak ya. Ulan ağzın tadı var.
Bak Abdullah
Anne biz bunu sen yapalım bak konuş yapalım ya.
onun yanında da söyleyin rezil edin bize. Köyün bahsini etmeyin burada. Abdullah Bey bak bu kitaplıktan bize de alalım ha Abdullah Bey.
Niye oğlum, evde kitap var sanki.
Çocuğun kitaplarını ben nereye koyayım? Hepsini koymuşum bir yere.
Anne sen benim kitaplarımı niye okuyorsun?
Sen ne okuyorsun? Nedir? O çocuğun kitapları hep ortada kalmış.
Kadriye duydum söylediklerini, kitaplığı mı beğendin?
Evet, konseptleri uygun olmuş.
Ben de hep içine dünya klasiklerini dizerim.
Bir de Bir de bu sizin babanız mı? Meltem Hanım masaya koymuşsunuz.
Ay çok tatlısın. <laughs> Ay Biblo aşk olsun.
Bu Grabnar mı? Tena gel buraya, trafik şey yapma.
Ay Taha lütfen hadi gel, kahvaltı başlıyor.
Tena! Bu Gradnelor mu?
Gramofon, gramofon.
Ha evet.
Oğlum benim sen konuşuyorsan ne o burada şu şudur bilmişsen ben bilmiyorum nedir nedir nedir.
Ben bilmiyorum he. Valla Meltem böyle insanları şey yapıyorlar Abdullah Bey. Biraz bana bakıp medeniyet öğrendiler.
Ay neyse önemli değil, hadi kahvaltıya başlayalım. Kadriye o kucağındakiler ne?
Bunlar şey... Bunlar benim şeylerim. Hayır hayır. Valla ben bu kahvaltı rahat edeyim. Kalk eve gidelim. Ha. İki tane biber koymuş.
Ay kahvaltıya gelirken...
iki tane zeytin koymuş. Bu da oradan fırlatıp duruyor. Kalk gidelim bize. Meltem biz böyle şey yapmayız.
Ay.
Buna mı koyacağız yoğurdu? Bu nedir? Bir kaşık yoğurt girmiyor.
Ay her şeyin light'ı vardı, gitmeseydiniz.
Böyle böyle zengin olmuşsunuz. Ha git Allah aşkına, bizim evdeki sofra bezini beğenmediniz. Burada sofra bezi de yok. Kalk ulan.